Arkadaşlar, bugün Roblox'ta birlikte ım, okuldan kaçış oynuyoruz ve arkadaşlar da bugün yarın yirmi dokuz Ekim ve bugün de ben okuldan erken çıktığım için hemen oyunumuza başlayalım. Ben bu oyunu önceden oynamıştım. Hadi bakalım açalım. Tamam. Şimdi şuralardan zıplayalım. Bugün ilk Roblox'ta escape'imizi çekiyoruz. O yüzden de çok mutluyum. Hadi bakalım. İlk denememizde yandık. Ses geldi galiba. Evet, hadi bakalım. Olamaz. Hı. İşte bu. Bakalım. Olamaz. Neden değmiyorum? İşte bu. Tamam, güzel. Olamaz. Ben ama değmiyorum ya. Oh, sonunda. Evet, geçtik. Tamam, haydi bakalım. İşte bu, böyle geçtik. Sıra burada. Hadi bakalım. Allah. İşte bu. Aa, burada YouTuber Deniz var. Evet arkadaşlar, bunun da YouTuber, YouTuber Deniz'in kanalına abone olabilirsiniz. YouTube'dan ulaşabilirsiniz. O da böyle güzel videolar çekiyor. Aa, gelin arkadaşlar. Hemen size şunun kodunu göstereyim. Şu YouTuber abimizin, bu da bir YouTuber. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sonra da sarıya basın. Bir daha.
Git yeşile basın. Bakın oluyor. Ve açılıyor. İşte bu açıldı. Tamam arkadaşlar. Şimdi birazcık bir gidelim. Hı hı. Buradan geçemiyoruz çünkü kapı kapalı diyor. Ben bu oyunu oynadım. İşte. Buzlara düşmeyelim. Bir T L. Nom nom. Baya güzelmiş. Sizin üstünde merdiven mi olur? Hadi bakalım. Hı. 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 Hadi bakalım. Hı. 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 İşte bu, geçtik. Sandviç. Oy. Canım çekti. Şunlardan da zıplayalım. Zıpla, zıpla. Tamam. İşte bu. Ketçap, mayonez, ketçap, mayonez, ketçap, mayonez. Sakız. Sakız. Sakız ne kadar uzunmuş. Silgi de olabilir. Slime da. Böyle silgiler de var. Onları da söyleyeyim. dört dakika olmuş. Allah Allah. Düşersem vallahi ağlarım he. Oh be. Şu kırık yumurtaların üzerinden zıplayalım. Canım yumurta çekti. Hoppa. Cumba cumba. Hadi bakalım, geçtik mi? Yok, hayır. Hayır hayır. Hayvan. Havalandırmanın üzerindeyiz. E, haydi bakalım. Şurada çıkalım. Aa, çıktık. Çıktık. Hmm. Bir çarpım tablosu. Bir. Hadi bakalım. Çok matematikçi sorular. Oo, o neydi öyle? İnanamıyorum gördüklerime.
Buradan oradan ne oluyor? İşte bu geçtik. Hadi bakalım. Çıktım. Level on beşteymişiz. Onun dışında Strength. Strength on beşteyiz. on altıya gittik. Checkpointler benim iç kalbimden alıyor. Ben checkpointleri çok seviyorum. En önemli escape'lerde checkpoint. Yoksa en başa dönersiniz. Checkpointleri almazsınız. Hatta hiçbir checkpointleri almazsınız. En başa dönüyorsunuz. Olamaz. Bazuka istemiyorum ya. Kimi öldüreceğiz? Katil oluruz canım. Hmm, burada istediğimiz yerden çıkabiliriz. Ben buradan heh, şöyle olmaz. Olur mu? Olmazmış. Hmm, up. Aklı, atlayamadık. Şimdi böyle. Hadi bakalım. Green. Allah. Bu ne ki, çok merak ettim. Allah Allah. Of ya. Of ya. Abi çok sinir bozucu. Of ya. Kaldım burada. Of. Çok kanser. Of ya, nasıl geçeceğim? Of.
Oh be. Son anda. Arkadaşlar vallahi içimden kurtuldum. Oradan çok sinir bozucuydu. Hadi bakalım. İşte bu. İşte bu. Cıp. İşte bu. Çok proyum ya. Şimdi şuradan gidelim. Şöyle. Şöyle ve şöyle. Geldik. Hmm. Buradan kaçıyor. Ha, şu beyaz olabilir. Zaten beyaz da sizi trollemek için. Ne gerek? Sakız. Bu ne kadar bir do büyük dolap sakız. Oo, Donald. Coca-Cola. Vay. Jet. Böyle de var. Hmm, şuradan zıplayalım. Sakızı lollipop gibi ya. Hadi bakalım. Bakın bu. O kalemi var. Vay, dart, telefon. Dartları var, bir de telefonu var. Oyun oynayalım. App Store'a gireyim, bir şey yükleyelim. Oh, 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 oh. Oy be. Vay, Doritos, cips. Vay vay vay, benim de canım çekti. Hmm, hayır, ben oradan atlamak istiyorum. Hayır. Ne? Oturduk ya. Şimdi şöyle gidiyoruz. Neymiş bu isteyen o kadar. <gasps> Uy, tavan kırılmış. Tavan kırılmış. Vay vay vay. Her şey uçuyor. Biz de uçmayalım hocam. yirmi altıdayız. Şuradan gidelim şöyle. Ee, böyle. Böyle yapacağız. Böyle. yirmi yediye geçtik. Hop. Hayır. Buradan geçmeyecekmişiz ki. Allah'ım ya, çok zor.
Oo! Çok zor. Oh be. Vallahi içime doğdum diyecekti kim de olmamış ya. Of oğlum ya, ben bu oyunu sileceğim. Oh be. Sonunda kurtulduk şuradan. Vay. Allah'ım. Zaten zor ya. Oğlum ya. İşte bu. Geçtik. Hmm. Şimdi de burada arabalarımızı süreceğiz. Bunu. Ben bununla gideceğim. Hop gidiyoruz. Haydi bakalım. Allah. Yuppi. Geldik. Şu karşıya gidelim. Şuraya gidelim. Şuradan girelim. Şuraya gidelim. Vay. Allah. Vay. Allah. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonunda gelmiş olduk. İzledikleriniz için hepinize çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere ve hoşça kalın.